Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane bir yaş pasta tarifim olacak. Sade rulo pasta yapıyoruz. Hemen yapımına geçelim. İlk başta kremasını hazırlamakla başlıyoruz. 2,5 su bardağı sütümün üzerine 1 çay bardağı şeker ilavesi yapıyorum. Ve içerisine 2 tepeleme yemek kaşığı un, 2 tepeleme yemek kaşığı nişasta, ben mısır nişastası kullandım, buğday nişastası da olur. 1 yumurtanın sarısı ilave ediyorum. 1 paket vanilyam ve 1 yemek kaşığı da tereyağım var. Kremam kaynadıktan sonra bu malzemeleri de ekleyeceğim. Şimdi pürüzsüz bir kıvam alması için ilk başta karıştırıyorum çırpıcımla ocağa koymadan önce. Daha sonra orta ateşte kıvam alana kadar karıştırarak kremamızı pişirelim. Sürekli karıştırarak pişirmeniz önemli. Dibine tutabilir ve hiç güzel lezzeti olmaz. Bugün de mutfakta bir yardımcım var, kardeşim. O yardım etti sağ olsun. Kremam kıvam aldı ve ocaktan aldım. Altını kapattım. Bir paket vanilya ve 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Bakın oldukça kıvamlı bir krema elde ettik. Daha sonra kabuk tutmaması için poşetle kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum kremamı. Şahane bir kremadır. Bütün pastalarınızda bu kremayı kullanabilirsiniz. Ölçülerini de arttırabilirsiniz. Şimdi hemen pandispanyamızı yapmaya başlayalım. 5 adet oda sıcaklığında büyük boy yumurta kullanıyorum. L boy. Oda sıcaklığında olması çok önemli. 10 yemek kaşığı toz şekerim var. İlave ediyorum ve daha sonra mikserimle köpük köpük olana kadar en az 5 dakika çırpıyorum. Köpük köpük bir kıvam alınca diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Bakın yumurtayla şekeri kesinlikle ayırmadım. Direkt çırpıyorum. Bembeyaz oldu, bakın köpük kıvamına geldi. Artık diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz. Yarım Türk kahve fincanı su ekliyorum. Çeşme suyu. Bu şekerimizin erimesini sağlayacak. Mikserle karıştırmaya devam ediyorum. Ve katı malzemelerimizi ekleyebiliriz. 10 yemek kaşığı un ilavesi yapıyorum. Tepeli 10 yemek kaşığı. 1 paket vanilya ve 1 paket de kabartma tozu ekliyorum.
Mikserle karıştırmaya devam ediyorum. Çok fazla karıştırmayacağım. Şöyle bir toparlansın yeterli. Muhteşem bir pasta oluyor. Biz sade yapmayı tercih ettik. Siz isterseniz içerisine muz da katabilirsiniz. Çilek de, artık ne katmak istiyorsanız. Kıvamını da görüyorsunuz yavaş yavaş. Garanti bir pandispanya tarifidir. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime pandispanyamı boşaltıyorum. Evet, görüyorsunuz. Daha sonra kaşık yardımıyla her tarafına pandispanyayı yayıyorum. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 15 dakika pişirmeye göndereceğim. Fanlı ayarda değil, alt üst ayarda pişirin. Kolay bir şekilde yayılıyor. Evet, düzgün bir şekil almasına için uğraşıyorum. Yumuşacık bir kıvam oluyor, emin olabilirsiniz. Pandispanyanız da kırılmayacak. Evet, pişirmeye yollayalım. Pandispanyamız pişti. Sıcak şu an, çok sıcak. Bir yağlı kağıtla seriyorum ve ters çeviriyorum. Tersten katlayacağım. Evet, şimdi rulo şeklinde sıcakken saralım. Nemli bir havluya sarıyorum. Nemli olması önemli soğuması için. Nemli bir havluya sarın ve soğumaya bırakın. Soğuyan pandispanyamızı artık kremayla buluşturma vakti. Yağlı kağıdından ayıralım.
Görüyorsunuz, şahane. Yağlı kağıttan ayırıyoruz. Ters tarafındayız şu an. Kremamızın hepsini boşaltıyoruz. Bol kremalı şahane bir yaş pasta elde ediyoruz. Kremamız da güzel bir kıvam aldı. Daha sonra ben onu mikserle çırptım. Kıvamı tam yerinde oldu. Görüyorsunuz. Şimdi kaşıkla her tarafına kremamı yayıyorum. Bakın, çok akışkan olmayan ama kolaylıkla sürülebilen bir krema elde ettik. Şiddetle denemenizi tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve rulo şeklinde sardım. Gördüğünüz gibi kesinlikle bir kırılma olmadı. Kabıma da alıyorum ve üzerine 1 su bardağı sütle çırpılmış krem şantiyi süreceğim. Krem şantimizi de yayalım. Daha sonra da artık süslemeye geçelim. Krem şantimi her tarafına sürdüm. Şöyle frambuazlı sos kullanıyorum hazır. Onunla şeritler yapacağım. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere.
Böyle gümüş çikolatalardan vardı. Onlardan da serpiyorum. Yepyeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.